Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak havai köklendirme hakkında konuşacağız. Havai köklendirme nedir? Havai köklendirme, havai çelikleme veya havai daldırma olarak da bilinen bir bitki çoğaltma yöntemidir. Bu yöntemde, ana gövdeden ayırmadan bir dalın üzerinde köklendirilmesi ve yeni bir bitkiye dönüştürülmesi işlemi gerçekleştirilir. Özellikle bonsai sanatında yaygın olarak kullanılan bu yöntem, birçok bitki türünde de başarıyla uygulanabilir. Havai köklendirmenin faydaları. Kolay uygulama, havai köklendirme, nispeten basit ve uygulaması kolay bir yöntemdir. Hızlı sonuç, doğru şekilde uygulandığında, havai köklendirme yöntemi ile kısa sürede yeni kökler elde edilebilir. Başarı oranı yüksek, birçok bitki türünde havai köklendirme yöntemi ile yüksek başarı oranları yakalanabilir. Nadir bitkilerin çoğaltılması, havai köklendirme, tohum veya çelik ile çoğaltılması zor olan nadir bitkilerin çoğaltılması için de kullanılabilir. Havai köklendirme nasıl yapılır? Havai köklendirmenin temel adımları şu şekildedir. Uygun dal seçimi, köklendirmek istediğiniz sağlıklı ve odunlaşmış bir dal seçin. Dalın çapı en az 1 cm olmalıdır. Kesme işlemi, seçtiğiniz dalın ana gövdeye yakın bir kısmında, keskin bir bıçak kullanarak 10-15 cm uzunluğunda ve dairesel bir kesi açın. Kesinin alt kısmındaki yaprakları ve tomurcukları temizleyin. Yara tedavisi, kesilen bölgeyi köklendirme tozu ile kaplayın. Kök oluşumunu teşvik etmeye yardımcı olacaktır. Sfagnum yosunu sarma, yaranın etrafına nemli sfagnum yosunu sarın. Yosunu plastik bir poşet veya folyo ile sıkıca sararak nemin korunmasını sağlayın. Sulama, yosunu düzenli olarak sulayın. Yosun her zaman nemli, ancak aşırı ıslak olmamalıdır. Kök kontrolü, birkaç hafta sonra, yosunun alt kısmından köklerin çıktığını görebilirsiniz. Kökler yeterince geliştiğinde yaklaşık 5 cm kadar, dalı ana gövdeden kesip yeni bir saksıya dikebilirsiniz. Havai köklendirme hakkında ipuçları. Havai köklendirme için en uygun zaman ilkbahar veya yaz aylarıdır. Köklendirme işlemini hızlandırmak için dalın alt kısmına çizikler atabilirsiniz. Farklı bitki türleri için köklendirme süresi değişebilir. Bu nedenle kök oluşumunu kontrol etmek için düzenli olarak kontrol etmeniz önemlidir. Hangi bitkilerde havai köklendirme yapılabilir? Havai köklendirme yöntemi birçok bitki türünde başarıyla uygulanabilir. Bu yöntemle en kolay köklendirilebilen bitkilerden bazıları şunlardır: Kauçuk bitkisi, benjamin, kroton, şeflera, gardenya, kamelya, ortanca, açelya. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.